Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gezmeye çıkıyoruz. Sınıf arkadaşımla buluşuyorum.
Evet, aslında biz bizimle gezmeye çıxırıq da siz sadece bakacaksınız ama olsun. Evet, burada Ülkerimizi görürsünüz.
Merhaba arkadaşlar.
Ülkerimizi de aldık ve Ülker Kemal birleştiği anda ne oluyor? Hemen başlıyorlar.
Bomba patlıyor.
<laughs> Evet, başlıyorlar gülmeye. Küçük minnakla uğraşmaya. Efe.
Metroda gülüyoruz, oynuyoruz, her şeyler yapıyoruz.
Evet.
Metroda arada durak değişeceğiz. O zaman Efe az kala düşüyordu ve biz de tuttuk tabii. Gördüğünüz gibi burada hiç oturmuyor. İnsanlar yer veriyor, hayır diyor. Oturmuyor. Biz de dedik kucağımıza alalım. Biraz oynatalım kucağımızda. Hayır dedi. Gitti Nermin teyzeyi kucakladı.
Evet.
Nermin.
Evet. Ülker'in burada küpelerine dikkat edelim. Nasıl güzel küpeleri var. Kim yapmış Ülker'cim küpelerini?
Tabii ki de teyzem.
Evet. Teyze deyir, görürsünüz. <laughs> Hala əvəzinə ama olsun. Aha, buluşma anı.
Ne diyeyim, kucaklayayım arkadaşım işte.
Mutlu mu oldun anneciğim?
Evet anne, çok mutlu oldum.
Evet, burada sıkı fıkılar sarılıyorlar. Böyle bıcı bıcı yol boyu muhabbet ede de gidiyorlar.
Oyunlarda oynadık, sohbet ettik.
Evet. Evet. Dilişimle de Ülker önde gelir. Çiçekler her zaman böyle sakit gelir. Ama erkekler maşallah kıpır kıpır. Baksanıza. Hiç durmuyorlar.
Efe de burada hiç yerinde durmuyordu tabii ki de.
Ha, bu arada Efe nerede? Annesinin kucağında.
Evet.
Kameraman kim? Annesi.
Anne.
Aa, like atmayı ne yapıyoruz?
Unutmuyoruz.
Unutmuyoruz. Bak, kucaklaşırlar burada da böyle. Hep mutlu olun böyle inşallah. Muhabbet ede ede gidiyorlar. Böyle güzel bir park vardı. Parkın içinden güzel yerlerini artık çekmeye çalışırken Efeciğimi de çektim. Çok uğraştım çünkü hem Efe hem böyle kameranı tutmak az biraz değil de <laughs> bayağı bir zor oldu. Çocuklarla dışarı çıkmak bayağı zor. Bir çıkınca mutlu oluyorsun, bir de geri dönünce, değil mi Ülker'im?
Evet.
Evet, orada Ülker'imi görüyorsunuz. Güzel tokalarıyla, meşhur tokalarıyla. Pomponlu tokaları var. Ay, kardeş de var. Ay, Ülker gülümsüyor.
Evet.
Evet, burada bayağı bir güzel geçiyor. Şimdi heyecanlılar. Büyük yolkan görecekler. Ama hakikaten şehri de güzel bəzəyiblər. Değil mi çocuklar?
Aynen. Aynen.
Evet.
Bunlar da el ele. Hiç yorulmadan yol boyu muhabbet ettiler. Ne muhabbet ettiniz anneciğim?
Şöyle Brawl Stars hakkından.
Vay, oyunlar hakkında.
Evet.
Bak, Spider-Man anneciğim.
Parmak güleşi.
Tam senin istediğin karakter.
Aa evet.
Evet.
En sevmediğim karakter.
Ah, sevmediğin, sevdiğin. Sevdiğin mi, sevmediğin mi?
Sevdiğim, pardon arkadaşlar.
Evet, sevdiğim. Ve buradan içeri giriyoruz. Her yeri böyle süslemişler. Değişik değişik güzel şeylerle soyuq eller yazıyor. Bakar mısınız? Çok kalabalıktı aslında. Güzeldi ama bu Rübüşüm. Rübüşüm de gidiyor. Rübüşüm Kemal'imin kankasının annesi. Benim de yakınım. Dilişim bu da. Onun büyük kızı. Evet. Bakın nasıl güzel süslemişler değil mi kızım?
Evet, çok güzeldi. Burada sütlü mısır adlı çok güzel böyle sıcak mısırlar vardı.
Evet. Değişik değişik güzel şeyler vardı aslında. İnsanlar çok ya, fazla çekemedik. Böyle heresinden birer birer biraz biraz sizlere çekmeye çalıştık.
Mısırlar vardı, patatesler vardı, her şey vardı.
Evet. Atlı karınca da vardı. Heyecanla bekliyor Kemal. Şimdi.
Evet, korku treni bile vardı.
Evet. Onu ama yaşınız müsait mi?
Hayır.
Hayır. Tabii ki o korku treni o kadar korkunçtu ki. Yani dışarıdan bakınca çok korkunçtu. Bu arada biz hemen girer girmez bütün çocuklar yani
Rübüşüm bizi öpüyor baksana.
evet. <laughs> Bütün çocuklar birlikte koşarak atlı karınca diyerek bağırdık ve hemencecik aramaya başladık.
<laughs> Aha.
Gördüğünüz gibi parkın en son kısmında atlı karıncayı bulduk ve koşa koşa binmeye başladık.
Evet.
Ben de çok heyecanlanmıştım. Hem Murat da çok heyecanlandı.
Evet, çok heyecanlı ve çok güzeldi aslında. Atlı karıncadan önce bayağı bir yere değdik. Burada bir lace var. Ona da değeceğiz şimdi. Bakacağız. Şimdi yürüyoruz böyle. Efendi arada böyle çekmeye çalışıyorum. Artık ne kadar alınırsa. Ha, bu arada çocuklar da kaybetmemeye çalışıyorum. Aa, Dilişim fark etti. Baksanıza burada Lace'in olduğu yeri. Ha, şanssızlığa bakar mısınız? Biz dedik ki Lace'le güzel bir resim çekinelim. Ne oldu kızım burada?
Tabii ki makinemiz çalışmadı.
Evet, çekemedik. Makine çalışmadı. 10-15 dakika gidin sonra gelirsiniz dediler. Ama ne oldu? Biz çekemedik. Aha, atlı karıncaya bindik. Öyle miydi aşkım?
Evet, çok güzel.
Burada da çok... Burada çocuklar kıpır kıpır neye bineceğini şaşırdılar.
Aynen.
Efecim küçük bir şeye bindi. Orada da böyle salına salına artık.
Ben de tabii ki tek başıma oturmak istemedim. Hemen Efe'nin yanına geldik. Burada Kemal'le o kadar kıvır kıvırız ki bilmiyoruz nerede oturalım. Gerçekten yer seçmekte zorlandık. İlk önce uçakta, sonra motosiklette böyle güzel yerlere bindik. Kemal en sonunda ata binmek kararını <laughs> aldı. Ben de Efe'nin yanına geldim. Çünkü atlara çok binmişiz.
Yani atlı karınca diyorsunuz. Atlı karıncada at daha fazla olmalı.
Evet.
Ama yani yenilerde değiştiler. Burada Efe ile fırlanıyoruz. Ben kapı tarafta oturdum çünkü Efe düşebilirdi. Ona göre Kemal de burada.
Atta olan Kemal ve Dilişimiz. Arkada olan Murat'ımız var ve önde Murat'ın küçük kardeşi var. Burada bayağı çocuklar eğlendi. Ama <laughs> benim gibiler böyle başı döne döne kaldı. Ben sadece bekledim bu 4 dakika ne zaman bitecek diye. Bakın bu da Murat'ın kardeşi, küçük kardeşi.
Ülker ile Efe bayağı bir dönmüşlerdi.
Evet zaten atlı karınca dönüyor ama yine de biz de kendi oturduğumuzda dönüyordu.
Aa, Pampers'e geldik.
Evet.
Burası çok güzeldi, ışıl ışıldı. Pampers'e teşekkür ediyoruz ki Efeciğimin resmini çektiler.
Reklam değil.
Evet, reklam değil. Asla reklam değil. Burada bayağı bir oyun oynadılar. Ne yapacağını şaşırdılar. Hatta Ülker'imin bile orada resmini çektim. Niye? Çünkü eski istifadecilerden değil mi Ülker'im?
Evet.
Ve geliyoruz. Burada dışarıya çıkıyoruz. Bayağı bir yorulduk. Yorulmamıza bakmayarak parka gidiyoruz.
Evet. Gerçekten durmadan. Efe kendisi kayamadığı için ben ona yardım ettim.
Sağ olsun ablası var. Abisi var. Burada hepsi kıpır kıpır hiç durmuyorlar. Ben yoruldum, bittim.
Burada Efe kayarken Kemal yardım ediyor. Sonra ise ben kayıyorum.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor. Hem Murat'la da birazcık oyunlar oynadık, gezdik.
Burada yoruldu. Perti çıkmış bir Efe'cim daha var. Artık yorulmuş ve hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz.
Ah Allah.